Siren Kayalıkları. Siren Kayalıkları ilk defa Homeros'un Odesya destanında karşımıza çıkar. Sirenler geniş kanatlarıyla kuş vücutlu ve kadın başlı mitolojik canlılardır. Bu efsane yaratıklar gizemli sesleri ve en güzel ezgileriyle denizcileri büyüleyip kendilerine doğru çekerek ölmelerine neden olur. Odysseus Truva Savaşı'ndan sonra eve dönüş yolunda büyücü Kirke'nin anlattığı Sirenlerin adasına yaklaşır. Sirenlerin büyülü çığlıklarına kapılmamak için kendisini geminin direğine sıkıca bağlatır. Tayfalarına da kulaklarını bal mumuyla kapatmalarını söyler. Böylece çıkan sesi sadece kendisi duyar. Sirenlerin yanından geçerken adaya doğru gitmeleri için emir verse de kulakları kapalı olan adamları bu emri yerine getiremez ve Odysseus'un gemisi büyülü dünyanın içinden süzülerek geçip gider. Bu dönüş Kavafis'in dizeleriyle bambaşka anlamlara bürünür. İthaka'ya varmak ve bir amaca, bir ülkeye, bir umuda, bir aşka ulaşma çabasının bir çeşit simgesidir. Hiç aklından çıkarma İthaka'yı. Oraya varmak senin başlıca yazgın.